Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Civcivlerimiz çıktı biliyorsunuz. Bakın burada kardeşler. Hatta şöyle göstereyim. Dostlarım bakın burada civcivler var. Bunlar bizim çirkin kraliçenin yavruları. Bir tanesi hariç. Hangisi? Şu muydu? Herhalde şu hariç. Pedro'nun bu babası Pedro bunun. İyi dostlarım, şimdi bunları 2 gün önce çıkmıştı. Aldım yani, pardon, biri dün çıktı. Diğerleri de 2 gün önce. Annelerini yandan aldım çünkü ben 5 tane Pedro'nun yumurtasından çektim. Ya 6 ya 5, tam hatırlamıyorum. Şimdi bu kardeşleri anneleriyle buluşturacağım. Çünkü Pedro'nun kendi yavruları da çıktı. Orada şu an annesinin altında, yalnız bir tanesi yere düşmüş, ölmüş dostlarım. Şimdi götürelim bunları, anneleriyle tanıştıralım. Gel buraya gel. Gel. Lan ah, al. Gel. Gel. Gelin bakalım bıdıcıklar. Hadi gidin annenizin yanına. Lan aşağı düştü. Aha al. Dostlar bu da son yavru. Şimdi şurada bakın. Lan bunlar benim peşime geliyor. Bakın şunlar daha yeni yumurtadan çıkmış, tam yürüyemiyorlar. Şu bir, şu iki, şu üç. Bir de susamışlar. Lan. Dur. Şimdi ben ne yapacağım? Bu yürüyemeyen 3 tane alacağım. Yok, 4 tane var. Anam ne güzeller ya, nasıl da tatlıcıklar. Ya bunları da gölge bir yere götürmem lazım. Bıdıkçıklar.
Dostlarım gölgeye aldım. Şimdi şu yeni doğanlar var. Bakın yatıyor. Ya onlara biraz su vereceğim. Bak çavuş da oradan bakıyor. Çavuş bunlar yeni kardeşler. Çok tatlılar ya. İnşallah şunlar da bir 2-3 saate yürürse bir su vereceğiz onlara. Süper ya. Vallahi en sonunda civciv çıkarttık. Acaba nasıl olacak şunlar? Çünkü Pedro da eşleşmişti bununla. Bu dövüş Hint tavuğu. Pedro da köy horozu. Ama çirkin kral falan da eşleşti. Bilmiyorum ne çıkacak bakalım. Ben biraz içeriden su alıp geleyim kaba. Hem bunlara bir su içtirelim. Çavuş dur. Durun bakalım. Bu niye çıkmış yine ya? Çiko sen ne yapıyorsun Çiko? Nerede şey? Dostlarım şurada şöyle bir yem var. Yavru güvercin maması. Ama şimdilik civcivlere bundan vereceğiz. Tabii en önce bir su içmeleri lazım. Aa bir tane civciv kalmış orada. Lan vay. Dur. Gel buraya. Dostlarım bir tane civciv kalmış ya. Kaçırmışım onu oradan. İyi ki gördük. Tamam kardeşim. Gel git hadi annene. Hadi git. Şimdi bunların aralarından 5 tanesi Ataks'la karışık. Bak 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 bak. Şşt. Şuradan bir suyumu aldım ben.
Gel buraya çıkıyor, gel su iç gel. Aferin. Başka hangileri var? Vallahi şu Ataks'a benziyor. Şimdi dostlarım annesi bu kardeşlere yem yemeyi, mama içmeyi öğretecek. Gel. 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 Hadi bakalım biraz daha yem koyayım size. Çok da yaramazlar ya.
İyi dostlarım, çok tatlılar ya. Bakın şu tam Ataks'a benziyor. Anneleri Ataks bunların. Babaları da köy horozu Pedro. Şimdi anneleri bunlara böyle su içmeyi, yemeği öğretecek. Tabii ki bunları burada tutmayacağım. Bunları şu tarafa bir yere alacağım. Şu arkaya. Biraz yavrular kendine gelsin. Şöyle 1-2 saat anneleriyle dursun. İyice yürümeye başlasın şu yeni çıkanlar. Yeah. Güzel bir video oldu. Tatlı da bir video. Acayip de yaramazlar dostlarım. Böyle küçük afacanlar böyle. Annelerini nasıl takip ediyorlar? Diğerleri 2 gün önce çıktı ya, bak nasıl yemi yiyorlar. Yalnız annesi saldırmıyor bize. Dikkat ettiniz mi? Bir dur, Blue Cheese'i getireyim bakalım ne yapacak. Blue Cheese gel buraya. Gel. Gel. Blue Cheese'in tepkisine bakalım. Bir saniye, sıra sıra. Baba bak, annesi Blue Cheese'e dalacak. Aa. İyi, en azından annesi koruyor, güzel. Sistemi ahlak oturmuş. Bana ama saldırmıyordu annesi. Blue Cheese gel bakalım. Bir de çavuşu getirelim. Çavuş gel. Çavuş gel. Gel oğlum gel, civcivlerle tanış. Gel. Gel. Çavuş gelmedi sıcak diye. Şey olarak güzel, en azından annesi onları koruyor ya. Hani güzel bir şey. Biraz da bunları koruma altına alırız şöyle bir 2 hafta falan. İyice büyüyüp koşana kadar. Kaç tane var? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane var. Bir tanesi yere düştü. Bir tane, iki tane de yumurta boş çıktı. Yeah. Yani ölmüş bir tanesi. Oradan aşağı düşmüş yazık. Siyah da rengi vardı. İyi, en azından böylece de gölgeye aldık bu kardeşleri. Sen niye gelmedin çavuş kardeş? He? Gelip bir tanışma yapsaydın.
Biraz daha yakına getireyim bak. Lan bu da çok tatlı dostlarım ya. Şuna bakın. Şunun tatlılığına bakın. Lan tatlıcık mısın sen? Çok kibarsın sen. Bir de şu siyah alayım. Şuna bak. Lan bıdık. Şu orada kalıyor. Hadi yürümeye başla artık. Bir de beni de takip ediyorlar arada bir. O da komik yine. Bak şu güneşte kalmış. Biraz şöyle çekelim suyu. Dostlarım Antalya acayip sıcak. Hadi Blue Cheese gel bakalım. Gel. Git hadi civcivleri kokla bakalım. Ha? Ye dostlarım. Bu da böyle sabah videomuz oldu. Zaten aşama aşama görürsünüz. Bunları karantinaya alacağım. Yavrular şöyle iyice koşup oynayana kadar ayrı bir yere koyacağım. Ya aşama aşama göreceğiz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.